Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus ev yapacağız. Yunus nasılsın?
Çok mutluyum. Evim olacak. Ve sizden daha zengin olacağım.
Evet. Vay. Yunus, Yunus arkadaşlar iddialı Yunus. Evet. Bakalım evine.
Evet, şöyle evime bakabilirsiniz. Böyle başladım.
Temelli falan artmışsın. Vay, büyük ev yapıyor ha.
Evet.
Benimki fakir evi gibi oldu biraz birazcık ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz de ev turu yapalım hızlıca. Benim eve gelelim. Şöyle benim ev sade. Gördüğünüz üzere normal şey, fakir evi. Yapacak bir şey yok. Eren'in evine gidelim. Eren birazcık zengin olduğu için. Şöyle bakalım Eren'in evine. O Eren'in evi de bayağı güzelmiş. Bakayım bir dışarıdan. Dışarıdan da güzel gözüküyor. Sandıklara bakalım şöyle. Vay Eren. Şu toprağını çalayım da Eren'in. Eren'in bayağı güzel şeyleri varmış ha. Bir dakika bir dakika. Dursun, içeri geçseniz. İçeri geçer misiniz arkadaşlar? Aha, çıkamazsınız artık, sizi kapattım oraya. Şimdi ne yapacaksınız siz? <laughs> Evet. Arkadaşlar Eren'le Eren'le Mert'i kapattım. Eğer ki Mert'le Eren'in buradan çıkmasını istiyorsanız kanala abone olup like atın arkadaşlar. Evet. Hadi çıkartıyorum like attığınızı ve abone olduğunuzu varsayarak. Şimdi Mert'in evine geçelim. Mert'in evi de gayet güzel. Bayağı iyi bence. Halıları malıları yapmış. Vay. Sandık birazcık örümcek ağlarıyla dolu. Eski bir sandık herhalde. Vay, bu da, bu da çok güzel. Bayıldım. Oo, deri seti çekmiş ha. Sanırsam bu adam da çok zengin bir adam olacak gibi duruyor. Aha, Eren çaldı deri setini. Kaçıyor. Eren'i kovalayın, kaçıyor. Bekleyin, geleceğim arkadaşlar. Ben evime gidip bir uğrayayım. Hızlıca. Evet arkadaşlar, kimseye söylemedim bunu. Bugün Yunus'un evini patlatacağız. Yunus'a bir şaka yapacağız. Bakalım Yunus sinirlenecek mi? Tepkisi ne olacak? Şurada gizli bir chest'imiz var arkadaşlar. Bu chest'in içinde T N T M N T var. Kimse görmeden kapatayım. Evet, geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.
Odunum bitti. Yine güzel oldu evim ama.
Odunum bitti. Bakayım. Evet, baya baya iyi olmuş ya.
Evet, odunum bitti.
Şu, şunu neden koydun buraya buraya?
Nasıl?
Süs olsun diye mi koydun şunu?
Ha, onu çıkmak için kullandım.
Arkadaşlar durun, kavga etmeyin. Ha, anladım. Al, hediyem olsun bu da sana.
Kapımı da koyayım şuraya şöyle.
Koy koy.
Sağ ol yemek için.
Bir şey değil. Sen odun ka...
Yemeğim yok, ben onu yiyeyim.
Ye ye.
Oo, çok güzelmiş tadı ya.
Evet evet. Vay.
Ben odun ben odun kasmaya gidiyorum arkadaşlar.
Tamamdır, dikkat et. Ölme gelirken. Evet arkadaşlar.
Bir şey olmaz bana.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, Yunus gittiğine göre ben de hemen Yunus'un evine bu tuzaklarını koymaya başlıyorum. Çok kısıtlı zamanımız var.
Odun bilmiyorum artık. Ne yaparız?
Oo, teşekkürler, teşekkürler.
Çatıya yapmaya yeter sanırım.
Arkadaşlar eve girmeyin.
Şöyle yemeğimi de yiyeyim.
Eve eve sakın sakın girmeyin. Bura Yunus'un evi. Sağ ol, sağ ol yemek için Eren kardeşim.
Lan! Ne oluyor?
Arkadaşlar Yunus patlattım. Yunus evini yıktım Yunus.
Hayır.
Yunus'un evini yıktım arkadaşlar. Yunus patlattım. Taş.
Ben bu ev için çok uğraşmıştım ya. Ya neden böyle bir şey yaptın?
Arkadaşlar Yunus çok üzüldü arkadaşlar. Yunus'u mutlu etmek istiyorsanız like ve abone atabilirsiniz. Like ve abone atamazsınız ama daha doğrusu. Like atıp abone olabilirsiniz. Diğer videoda o zaman Yunus'a bir sürpriz yapalım değil mi Yunus?
Evimi yıktın ya. Sürpriz, sürpriz istemiyorum.
Tamam, yeni ev yaparız o zaman sana.
Artık bana elmas vermen lazım sürpriz olarak.
Tamam, diğer videoda yapalım o zaman bunu. Diğer videoda sana bir elmasla bir şeyler verelim. Ev, evde yaparız. Anlaştık mı?
Tamam. Arkadaşlar evime ne yaptılar ya?
Arkadaşlar bu videoyu sadece profesyonel oyuncular beğenebilir. Siz de bir profesyonel oyuncuysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.